Gece gündüz demeden kesintisiz olarak yürütülen bu çalışmaların tümü Aydın Denizli Otoyolu projesinden. Sadece Ege bölgesinin değil, Türkiye'nin ulaşım çehresini değiştirecek olan Aydın Denizli Otoyolu, yap işlet devret modeliyle yapımı devam eden en büyük proje olması dışında bulunduğu bölge itibarıyla kültür ve turizm açısından da ayrı bir önem taşımakta. Fernas İnşaat A Ş olarak yapımını üstlendiğimiz ve işletmecisi olduğumuz Aydın Denizli Otoyol projesiyle ülkemizin ekonomik ve sosyal kalkınmasının lokomotifi durumunda bulunan karayolları ağımıza katma değeri en yüksek projelerimizden birini daha ekliyoruz.
Aydın-Denizli Otoyolu, İzmir, Aydın, Denizli, Antalya otoyolunun bir bölümünü oluşturmaktadır. Aydın ve Denizli illerinin mevcut İzmir-Aydın otoyolu ile İzmir Limanı'na, İstanbul-İzmir otoyolu ile Marmara bölgesine ve aynı şekilde iki bin otuz beş hedefleri içerisinde yer alan Denizli-Burdur-Antalya otoyolunun tamamlanması ile birlikte Akdeniz'e kadar kesintisiz bir şekilde otoyol bağlantısı sağlanacaktır. Otoyolun hizmete girmesiyle birlikte mevcut devlet yolundaki iki saatlik seyahat süresi bir saate yakın sürede geçilmiş olacaktır.
Temeli on altı Kasım iki bin yirmide atılan Aydın Denizli Otoyolu yapım çalışmalarımız gece gündüz demeden kesintisiz olarak proje tamamlanıncaya kadar devam edecek. Toplamda yüz kırk kilometre otoyol, yirmi üç kilometre bağlantı yolu olmak üzere yüz altmış üç kilometreden oluşan Aydın Denizli Otoyolu çalışmasında hedef iki bin yirmi üç sonbaharında Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yakışan bir biçimde Kuyucak Kocabaş kesimini trafiğe açmak.
Hali hazırda toplam seksen üç kilometrelik kesim B S K Binder seviyesinde tamamlanmış olup Kuyucak ile Denizli Kocabaş arası ana gövde ve bağlantı yolları dahil doksan üç kilometrelik kesimin hizmete açılması planlanmaktadır.
Fernas İnşaat olarak bu projede en başından beri yaratmış olduğumuz sinerjiyle geçmiş otoyol tecrübelerinden katmış olduğumuz arkadaşlar, Fernas'ın yapım gücü ve teknolojisi, hızlı adaptasyonu ve projemize sonradan katılan arkadaşlarla oluşturduğumuz bir sinerjiyle çok kısa sürede bu otoyolu da hizmete açmış olacağız. Ee, yakın bir zamanda da bu otoyolumuzun altmışta yüz kırk kesimi Kuyucak ve Kocabaş arasındaki kesimin açılışıyla ilgili çalışmalarımız son sürat devam etmekte ve yakın bir tarihte de bu açılışı gerçekleştireceğiz.
iki bin yirmi üç sonbaharında Aydın Kuyucak, Denizli Kocabaş arasındaki çalışmalarımız tamamlanmak üzere. Bu güzergah üzerinde yer alan üç önemli kavşak olan Kuyucak, Kumkısık ve projenin son noktasında yer alan Kocabaş kavşakları ve hizmet noktalarında artık son dokunuşlar yapılıyor. Kuyucak Kocabaş arasındaki güzergahın ve trafik akışının ileri iletişim teknolojileri kullanılarak her anının takip edileceği ana kontrol merkezinde çalışmalar sürüyor. Gişe sahaları ve ücret toplama binalarında çalışmalar tamamlanmak üzere. Otoyol çizgileri ile ilgili çalışmalar hızla devam ediyor. Yatay ve düşey trafik işaret ve levhaları açılacak olan güzergah üzerinde yerini almış durumda. Tamamlanması için yoğun gayret sarf ediliyor.
Otokorkuluklarla ilgili çalışmalar bitmek üzere. Telçitler çekildi, otoyol kenarı hendek çalışmalarıyla yüzeysel drenaj çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Elbette tüm bunları yaparken hem bu cennet coğrafyayı koruduk, hem de peyzaj çalışmalarına ve güzergahın genel dokusuna uygun yeşile ve ekolojik köprülere ayrı bir önem verdik. Konforlu ve güvenli yol güzergahımızın keyfi şimdiden keşfedilmiş bile. Bitmek üzere olan güzergah ve yapımı tüm hızıyla devam eden Aydın-Kuyucak arası çalışmalara dair ortaya çıkan rakamlar ve detaylar projenin büyüklüğünün başka bir kanıtı.
Bu bağlamda projemizde e, şu anda beş bin kişilik bir istihdamla yaklaşık bin adet makine parkıyla beş adet asfalt plantimiz, beton santrallerimizde biz bir günde e, dört bin metreküp beton döküyoruz. Günlük kazı miktarımız yüz elli bin metreküp. Projemizde sanat yapıları olarak beş yüz yetmiş dört adet menfezimiz, yetmiş sekiz adet alt geçidimiz, doksan dört adet köprümüz var. on dokuz adet viyadük ve on adet de kavşağımız bulunmakta. Yaklaşık yetmiş milyon metreküplük bir kazımız, altmış milyon metreküplük bir dolgumuz, iki buçuk milyon metreküplük bir beton ki bunun yaklaşık yüzde seksenini tamamlamış durumdayız. Projemizde on beş milyon tonluk bir kırmataş üretimi gerçekleştireceğiz. Kiriş sayımız var. E, toplamda da dört bin iki yüz yetmiş beş adet kiriş üretimi, bunu kendi imkanlarımızla yapmaktayız.
altı milyon ton civarında plant mix temelimiz var. üç buçuk milyon ton civarında da asfaltımız var proje kapsamımızda. yüz altmış bin ton da bitüm kullanacağız. Yaklaşık da iki yüz bin ton, e, civarında da demir projemizde kullanılacak.
Yapılan tüm bu çalışmalar, ileri teknolojik yeniliklere ayak uydurmayı, en modern ve gelişmiş araçlara sahip olmayı gerektiriyor. Projemizin her aşamasında kullandığımız son model teknolojilerin yanı sıra her biri kendi alanında uzman ve deneyimli kadromuzla dikkat, özen ve titizlikle çalışıyoruz. Otoyol yapım güzergahımızda bulunan Kuyucak Merkez Şantiye, Denizli ve Dalama şantiyelerimizdeki farklı birimlerde yürütülen çalışmaların tamamı otoyol yapım hizmetimizin kusursuz ve zamanında tamamlanması için.
Aydın Denizli Otoyol Projesi'nde görev alan şantiye şeflerinden biriyim. Dalama şantiyesinde görevliyim. Bizler şantiye şefleri olaraktan gerek uygulama gerekse projesel anlamda bu işin sahada ve ofiste birebir takipçileriyiz.
Sadece Kuyucak Denizli, Kocabaş arası değil, Aydın Kuyucak arasındaki güzergahta da yol yapım çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. İleri zemin iyileştirme teknolojileri, güçlendirme ve altyapı çalışmalarındaki yoğunluk, projenin zamanında ve eksiksiz olarak tamamlanması için. Bu güzergahta yapılan çalışmalarda da şimdiden oldukça mesafe alınmış durumda.
Sanayi, tarım ve turizm alanlarında büyüyen ve gelişen bu bölge, mevcut Aydın-Denizli Devlet Yolu'nun yeterli olmayan kapasitesi dikkate alındığında Aydın-Denizli Otoyolu'nun tamamlanması ile birlikte yüksek standartlı ulaşım imkanına kavuşacak ve ürettiği katma değer ve birikimini liman bölgelerine hızlı, kesintisiz, güvenli ve konforlu geçiş sağlayarak istihdamı artıracaktır.
Fernas İnşaat A Ş olarak yapımını üstlendiğimiz projemizi söz verdiğimiz gibi zamanında teslim etmek, halkımızın hizmetine sunmak için tüm ekip, ekipman ve uzman kadromuzla kesintisiz çalışmaya devam ediyoruz. Fernas Otoyol İşletmeleri A Ş olarak yapımını üstlendiğimiz ve işletmecisi olduğumuz Aydın Denizli Otoyol yapım projemizle daha önce yaptığımız tüm projelerde olduğu gibi ülkemize hizmet etmenin, büyük ve kalıcı eserler bırakmanın haklı gururunu ve onurunu yaşıyoruz. Projemizin Kuyucak Denizli arasındaki kısmını bu yıl içerisinde hizmete açmayı heyecan ve gururla bekliyoruz.
Kapıkule sınır kapısından başlayarak Akdeniz'e uzanan otoyol güzergahı üzerinde önemli bir kesime haiz olduğunu düşündüğümüz Aydın Denizli Otoyol Projesi'nin bitişine yönelik geldiğimiz noktada oldukça heyecanlıyız. Bize bu heyecanı yaşatan Karayolları Genel Müdürlüğü'ne, Karayolları ikinci Bölge Müdürlüğü'ne, Aydın ve Denizli il yöneticilerine, güzergah üzerinde bulunan yerel halka, müşavirliğimize ve bütün çalışma arkadaşlarımıza gösterdikleri sabır, çaba ve gayretten dolayı, desteklerinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca işe başladığımız andan itibaren projemize desteklerini esirgemeyen firma yöneticilerimize de çok çok teşekkür ediyorum. Amacımız bu projeyi en kısa sürede tamamlayarak ülkenin sosyal ve ekonomik faydasına sunmaktır. Bununla ilgili her türlü teçhizata ve imkana haiz durumdayız. En kısa zamanda bu projeyi bitirerek ülkenin hizmetine sunmanın gururunu ve heyecanını yaşamak istiyoruz. Şimdiden bu proje ülkemize hayırlı ve uğurlu olsun.
Fernas Şirketler Grubu.